Osmanlı'ya uzanan hikayemize sondan başlayalım. Yani 2010 yılında İrlanda Cumhurbaşkanı McAleese'in yaptığı teşekkür konuşmasından.
Starvation.
Büyük açlık döneminde 1 milyon İrlandalı'nın hayatını kaybettiği bu zor zamanlarda Türk halkının bize nasıl yardım ettiğini her açıdan hatırlıyoruz.
We still remember, and remember in very real ways, that it was the Turkish people who helped us in our hour of need. Your then Sultan sent 3 ships loaded with food.
O dönemki Osmanlı padişahı içi gıda yardımıyla dolu 3 gemisini Drogheda isimli kuzey limanlarımıza ulaştırmıştı.
They were unloaded in a port just north of Dublin called Drogheda. In thanks for that act of phenomenal generosity, a very unique act of generosity, the people of that town decided to incorporate into their coat of arms some things that are very familiar to you.
Ve İrlanda halkı bu gerçekten de eşine az rastlanır bonkörlük girişimini asla unutmadı. Ve bunun neticesinde gerçekten de sizin bayrağınızdaki semboller, bu güzel hilal ve bu güzel yıldızı bölgenin sembolü haline getirdiler.
Your star and your beautiful crescent moon appear on their coat of arms. And not only that, but in more recent years, their football team also wears a football kit that incorporates that wonderful Turkish symbol.
Hatta futbol ekibinin üniformaları üzerinde de aynı Türk sembollerini görüyoruz. Bu güzel Türk sembollerini görüyoruz.
So you might be forgiven next Saturday if you were in Drogheda for thinking that the Turkish national football team was playing football there.
Belki önümüzdeki cumartesi günü Drogheda'yı ziyaret edecek olursanız Türk milli takımının sahada futbol oynadığını düşünebilirsiniz formalarını gördüğünüzde.
These are small reminders of what Ireland
Bu olayda Sultan Abdülmecit ne gibi rol oynadı? İrlanda'nın Drogheda şehrindeki Ay Yıldız'ın şehir amblemine işlenmesinin tam hikayesi ve daha fazlası bu videomuzda. Hikayemize devam etmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederiz. Hadi başlayalım. Hikayemiz 1840'lı yıllara, yani 200 sene öncesine uzanıyor. O zamanlar bir İngiliz sömürgesi olan İrlanda tarihinin en kötü dönemlerini yaşıyordu. 1845 senesinde İrlanda adasının en büyük gıda kaynaklarından biri patatesti. Patateslerin bir mantar hastalığına yakalanması ve çürümesi nedeniyle başlayan kıtlık 6 yıl adayı ölümcül bir açlıkla baş başa bıraktı. Kıtlık nedeniyle 1 milyondan fazla insan açlıktan ölmüştür. 1 milyon insan da İrlanda adasından zorunlu olarak kaçarak göç etmişlerdir. Nüfusu kıtlık başladığında 8 milyon olan İrlanda bu dönemde nüfusun 1/4'ünden fazlasını kaybetmiştir. Diğer Avrupalılar, özellikle İngiltere'den istediği yardımı alamayan İrlandalılara hiç beklemedikleri bir yardım eli uzanmıştır. Avrupa'nın diğer ucundan Osmanlı'nın eli. Dönemin Osmanlı Sultanı Abdülmecit 16 yaşında tahta geçmesine ve 38 yaşında genç yaşta vefat etmesine rağmen Osmanlı'nın son dönemlerine damgasını vuran en önemli padişahlardan birisidir. Döneminde Tanzimat reformları ile Osmanlı'da yargı, askeriye, eğitim ve vergi sistemine köklü reformlar yapılmıştır. Osmanlı'da anayasal sisteme geçiş ve modernleşme çabalarının mihenk taşları döşenmeye başlanmıştır. Bunun yanı sıra Abdülmecit kişiliğiyle de ön plana çıkmıştır. Batılı birçok kaynakta Abdülmecit iyi kalpli ve aydın bir kişilik olarak anılmaktadır. Olayımıza dönecek olursak Sultan Abdülmecit İrlanda'da 1 milyon kişinin yaşamını yitirdiği bu kıtlık felaketine kayıtsız kalamadı ve hemen İrlanda'ya yardım için 10.000 sterlin gönderme kararı verdi.
Fakat bir sorun vardı. İstanbul'daki İngiliz elçiliğinden gelen uyarı nedeniyle bağış miktarını düşürmek zorunda kaldı. Çünkü hiç kimse İngiliz egemenliğindeki İrlanda'ya İngiliz Kraliçesi Victoria'dan daha fazla bağış yapamazdı. Sultan Abdülmecit bu sebeple bağış miktarını kraliçenin yardımının yarısı olan 1000 sterline düşürdü. Fakat içi rahat değildi. İrlandalılara yardım etmek istiyordu. Sultan Abdülmecit 1000 sterlin yardıma ek olarak bazı kaynaklara göre 5, bazı kaynaklara göre 3 gemi dolusu gıda ve tohum yardımının gerekirse gizlice İrlanda'ya gönderilmesine karar verdi. Gemiler aylar süren yolculuğun ardından Dublin'e ulaşsa da İngilizler gemilerin limana yanaşmalarına izin vermedi. Çünkü İngiltere kendi sömürgesi İrlanda'ya yabancı bir yardım ulaşmasını istemiyordu. Bunun üzerine Osmanlı gemileri kimliklerini gizledi ve Dublin'e yaklaşık 7 kilometre uzaklıktaki Drogheda limanına doğru yola çıktılar. Gemiler İstanbul'a aldıkları talimatla gizlice yardımı teslim edeceklerdi. Bu yüzden geceleyin limana değil Boyne Nehri'nin kıyısına yanaşacak ve erzakları sabaha kadar sessizce boşaltıp geri döneceklerdi. Yardım edenin Osmanlı olduğunun bilinmesi önemli değildi. Önemli olan yardımın ulaşmasıydı. Fakat erzağın indirilmesi ve gemilerin tekrar denize açılması uzun sürdü. Gün ağardığında Osmanlı bandıralı erzak gemilerini kıyıda gören Drogheda'lılar kendilerine yapılan bu yardımı unutmadılar. Bu sebeple şehirlerinde ay yıldızlı amblemi kullanmaya başladılar. Osmanlı'nın İrlandalıların en müşkül zamanlarında yaptığı yardımın izini bugün hala Drogheda sokaklarında, şehir ambleminde ve futbol takımında görmek mümkündür. Fakat İngilizler bu yardımın bilinmesini istemediğinden bu yardımın izlerini İrlanda arşivlerinden silmişlerdir. Ancak Osmanlı arşivlerinde ortaya çıkan İrlanda soylularına ait teşekkür mektubu ve diğer belgeler neticesinde İrlanda Cumhurbaşkanı McAleese 2010 yılında Türkiye'yi ziyaret etmiş ve Osmanlı'nın yaptığı bu yardımı büyük bir minnetle anmıştır. Türkiye ile İrlanda arasında tarihten gelen bu yakınlaşma günümüzde de devam ediyor. Drogheda futbol takımı aynı zamanda 2012 yılında aynı renkleri paylaştığı Trabzonspor'la kardeş takım olmuştur. Esasında İrlanda'da kıtlık aşılabilir seviyedeydi. Fakat İrlandalıların mahsullerinin çoğu İrlanda'ya hükmeden İngiliz soylular tarafından İngiltere'ye götürülmekteydi. Ayrıca İngilizler İrlandalıların Avrupa devletlerine alacağı yardımları da engellemiştir. Birçok İrlandalı İngilizlerin acımasız engellemeleri nedeniyle hayatlarını kaybetmişlerdir. Bu yüzden hala bazı İrlandalılar bu olayın kıtlıktan ziyade İngilizlerin İrlandalılara karşı yaptığı bir soykırım olduğunu iddia etmektedir. İrlandalılar bu sebeplerle İngiliz Kraliçesi Victoria'ya da Kıtlık Kraliçesi ismini takmıştır. İngiltere'ye iyice güveni azalan İrlanda halkı Giderek İngiltere'den uzaklaşarak bağımsızlıkları için direnmeye başlamışlardır. Bu dönemde burunlarının dibindeki İrlanda'ya yardım etmeyi reddeden İngiltere ne yapıyordu? Kraliçe Victoria'nın İngiltere'si milyonlarca Çinliyi nasıl afyon bağımlısı yaptı? Hepsi uyuşturucu taciri İngiltere videomuzda. Eğer halen bu videoyu izliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sizlerden gelen beğenmeler ve abonelikler bize büyük bir motivasyon kaynağı almaktadır. Şimdiden teşekkürler.